Merhabalar, bugün sizlere kar çörekleri hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Kar çörekleri, büyük kar parçalarının içerisinde barındırdığı bir takım maddelerle birlikte rüzgarla savrulması ve bir yerde birikmesi neticesinde oluşur. Bu oluşumda kar çöreği olarak adlandırılan yuvarlak kar birikiminin orta kısmında rüzgar zayıf kaldığı için buradaki kısım kopmaktadır. Kopan kısımda boşluk oluşması sebebiyle bir çöreği andıran görüntü ortaya çıkmaktadır. Kar çörekleri için kısacası ortası boş kar birikintileri denilebilir. Kar çörekleri, etrafı açık alanlarda daha kolay oluşabilmektedir. Kar çörekleri tamamen doğal şartlarda oluşmaktadır. Kar çöreklerinin oluşması için havanın mutlaka rüzgarlı olması gerekmektedir. Kar çörekleri, silindirik kar toplarının doğal olarak tepeden aşağı yuvarlanan kar topakları şeklinde oluştuğu veya rüzgarla yere savrulup yol boyunca daha fazla kar topladığı nadir bir meteorolojik fenomendir. Tıpkı büyük kar toplarında olduğu gibi, bu kar çöreklerinden aynı zamanda kardan adam da yapılır. Bir tenis topu kadar küçük olabilirler, ancak bir arabadan daha büyük de olabilirler. Çoğu kar çöreği birkaç santimetre genişliğindedir. Kar çörekleri için alternatif isimler şunları içerir: kar silindirleri, kar balyaları, kar donutları, snownutlar ve rüzgar kar topları. İnsanlar tarafından yapılan kar toplarının aksine, kar silindirleri tipik olarak silindir şeklindedir. Kar silindirlerinin oluşması için birkaç koşul gereklidir. Buzun erime noktasına yakın bir sıcaklıkta, nispeten ince bir ıslak, gevşek kar tabakası olmalıdır. Bu ince ıslak kar tabakasının altında, buz veya toz kar gibi ince ıslak kar tabakasının yapışmayacağı bir alt tabaka olmalıdır. Rüzgar, kar silindirlerini hareket ettirecek kadar güçlü olmalı, ancak onları parçalayacak kadar güçlü olmamalıdır. Alternatif olarak, yerçekimi kar silindirlerini, bir ağaçtan veya uçurumdan düşen bir kar topunun dik bir tepeye inip tepeden aşağı yuvarlanmaya başlaması gibi hareket ettirebilir. Bu son durum nedeniyle, kar silindirleri engebeli alanlarda daha yaygındır, ancak gerekli koşulların kesin doğası, onları çok nadir bir fenomen haline getirir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.